Evet değerli dostlar, Döner Efsanesi'nin sevimli hayvanlar moduna hoş geldiniz. Evet efendim, yeni bir modla, yeni bir bölümle dürümlerimizi satalım efendim. Evet efendim buyurun. Evet efendim buyurun.
没问题。
Evet efendim. Evet efendim kızartmaları alalım. Maşallah. Hemen geliyor efendim. Bu da sevimli hayvanlar modu efendim. Şöyle verelim. Tavşan kardeş kızmış. Tavşan kardeşi kırpmayalım. Evet efendim buyurun. Tavşan kardeşe veremedik ya. Fare kardeşe verdik. Aha. Zürafa kardeş geliyor. Zürafa kardeş, zürafa kardeş. Şuradan dürüm keseyim. Kızartmamızı alalım. Vallahi kızartma mı sosis mi ben de bilmiyorum ama. Değişik bir şey. Evet efendim buyurun. Hayvan kardeşler. Sevimli hayvanlarımız. Yetişmeyecek ama. Yetişmeyecek, evet, yetişmedi. Süremiz kısıtlı. Evet. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Dürümlerimizi keselim. İlk önce şuradan patates keselim. Evet efendim modumuz sevimli hayvanlar modu. Diğer modumuz falafel kral oyunu.
Böyle modlarımız gelecek. Beğenip abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayalım. Evet efendim, şöyle mayonezlerimizi, kızartmalarımızı koyalım. Şöyle sardık. Koyalım. Evet efendim. Bu hangi hayvan ya? Kızdı kızdı. Evet efendim, buyurun. Et dürüm, tavuk dürüm. Hemen geliyor efendim, hemen geliyor. Şurada hemen dolduralım. Geliyor efendim, hemen geliyor. Patates biraz uzun sürüyor ya. Bu hep böyle. Şuradan mayonez verelim efendim hemen. Efendim böyle bir dürüm yemedik. Kesmeye gerek var mı? Hemen veriyorum. Paralarımı aldım, tamamdır. Üçüncü partimize geliyoruz. Evet, kes dürüm abi. Şuradan hemen patatesimizi keselim. İnek kardeş geliyor. Zürafa kardeşten birlikte. Gelin bakalım, gelin. Efendiler. Geliyor efendim. Hemen geliyor. Merak etmeyin. Geliyor efendim. Şuradan hemen sardım. Geliyor. Sıkıntı yok. Herkes yetecek kadar dürüm var. Siz pamuk elleri cebe girsin. Bunlar yavaş yavaş otomatikleşecek zaten, siz de biliyorsunuz. Tamamdır.
Hemen geliyor efendim. Sardık. Doldur etleri, turşuları, kızartmaları. Şöyle hemen poşetleyelim. Kağıdımıza sardık. Hemen şöyle paralarımızı toplayalım. 26 saniye var. Gelen müşteri varsa hemen. Evet hadi gelin. Ne istiyorsunuz? Artık 2 tane yapamam. 4 tane var zaten. Evet. 4. günden 5. güne geçiyoruz efendim. Kes dürümü. Tavuk dürüm, et dürüm. Haydi bakalım.
需要什么随时说。
Hocam. Doldur turşuları, mayonezleri. Tamam, çekilebilirsin. Kızartmamız gelsin. Hemen geliyorum. Sardım efendim. Bunu da sardım. Geliyor hemen mayonezli falan karışık. Sıkıntı yok. Herkes yetecek kadar dürümümüz var efendim. Şöyle verdim. Topladım. Kedi kardeş. Sevimli kedi kardeş. Geliyor efendim. Evet. Patilere saygım sonsuz. Kızgınlık geçiriyor abimiz. Şöyle verdim. Geliyor efendim. Sıkıntı yok. Bak şu Yunus balığı herhalde ya. Ayıcık kardeş. Geliyor efendim. Fare kardeş. Şuradan hemen kağıda basalım. Şöyle verdim efendim. Paralarımızı topladık. Hocam sana da geliyor.
Buyurun efendim. Kızgınlık geçirmeyelim. 4 saniye yetişir mi? Yetişir tabii ki. Paralarımızı topladık. Bakalım dükkanda ne var ne yok. İçecek getirebilirsin diyor. 270. Vallahi onun yerine şu patates işi var ya. Patates bizi bitiriyor.
你需要 改进。
Patatesi açalım.
我可以教你如何更。
Açtık. Güzel.